Hello, hafta sonu vloguma hoş geldiniz. Şu an Ardèche diye bir yere gidiyoruz. Ardèche Fransa'nın illerinden biri. Lyon'a 1,5 saat civarında. Orada Jules'ün ailesi oturuyor. O yüzden onları görmeye gidiyoruz. Birkaç tane de böyle fuar tarzı şeyler varmış. Onlara da gideceğiz. Yanımdaki yakışıklı bey araba sürerken ben araştırma yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi podcast'imin yeni bölümü için araştırmalara her zaman, her şekilde devam ediyorum. Yani zaman bulur bulmaz aslında podcast ile ilgili bir şey yapmaya çalışıyorum ve yalan yok şimdi yorucu. İçerik üretmek isteyenlere sesleniyorum. Yorucu abi. Biraz Ardèche hakkında bilgi vereyim size. Fransa'nın güney tarafında yer alan bir il bu. Ve ince uzun bir il. Hatta orada Grotte de Chauvet diye bir yer var. Hani belki duymuşsunuzdur. Grotte de Chauvet'de dünya üzerinde bulunan en eski resimler yer alıyor. Hani bir gün Fransa'ya gezmek için gelirseniz oraya gitmenizi öneririm. Ben henüz gitmedim ama gitmek istiyorum açıkçası. Gidersem de zaten vloglayabilirim. Artık her şeyi vloglayacağım sizin için. Fransızlar kivi kaşıkla yiyor böyle. C'est pas très acide. On dirait un kiwi jaune. Un peu. Abi bunu sadece Fransa'da bulabilirsiniz. Kruvasan şeklinde şeker yapmışlar. Bakar mısınız? Çok tatlı. Benim vlog açısı. <laughs> Telefonu koyacak hiçbir yer yok. O yüzden böyle çekiyorum abi. Belki bunu koymam bile ama komik yani.